Yönetim sistemlerinde resim ekleme. Resmimizin, manşet resmimizin boyutu, manşet resmimizden kastettiğimiz resim budur. Veya buradaki yardım bölümünden de zaten bunu görebiliyorsunuz. Haber resmi. 300'e 225 piksel olması gerekiyor. Siz 300'e 225 piksellik bir resmi buraya ekleyebilirsiniz. Veya ekleyeceğiniz resmin bundan daha bunun katları şeklinde olan resim de olabilir. Böyle eklerseniz çözünürlükte küçük bozulmalar yaşamazsınız. Ha, farklı piksellerde bir resim ekleyemez misiniz? Ekliyorsunuz. Sistem bunu otomatik olarak kendisi yapılandırıyor. Mesela bir fotoğraf makinesinden çektiğiniz bir resmi buradan direkt olarak siteye gönderebiliyorsunuz. Ama bunun ne zararı var sizin için? Hiçbir zararı yok. Sadece çözünürlüklerde belki bir değişiklik olabilir. Veya bu resmi siteye upload etmesi ki fotoğraf makinesinde çektiğiniz resimler ortalama 3-5 MB civarında bir resim boyutundadır. Bunları işlemesi biraz vakit alıyor. 1-2 dakikasını sistemin alabiliyor. Harici bir program kullanabilirsiniz. Mesela ben şimdi buna benzer bir harici program, Portable Photo Sizer şeklinde bir program kullanacağım. Çalıştırdım. Bunu resimleri klasör şeklinde veya tek tek resim şeklinde de ekleyebiliyorsunuz. Tek resim şeklinde ekle seçeneğine tıkladım. Add image. Bilgisayarımda resimler neredeyse bakayım. Buradan örnek bir resim alıyorum. Penguenleri aldım. Şimdi bakın, Maintain Aspect Ratio seçeneği aktifse otomatik olarak resimleri orantılı bir şekilde boyutunu büyütürsünüz veya küçültürsünüz. Biz bunu kaldırıyoruz. Ben bunun boyutunu 300'e 225 piksel yapıyorum. Destination Settings, bu Destination Folder resmi nereye çıkartacağı, buna tıklıyorum. Tamam dedim. Buraya çıkart. Start dediğim zaman mesela JPEG formatında olsun. Start dediğim zaman resmin buraya çıktığını gördünüz. Neden? Ha, yüzdeyi seçmişiz de ben de yanlış yaptım dedim. 300'e piksel şeklinde olacak. 300'e 225 piksel çıkart dedim. Gördüğünüz gibi penguenleri çıkarttı ve küçük bir boyutta çıkarttı. Şimdi ben bunu siteye göndereyim. Göz at. Masaüstü 300 resmi ekle. Resmi buraya ekledi. Haberin başlık metni de zaten girmişti. Ha, ben bundan farklı bir resim. Böyle işleyecek miyim? İşlemeden de yapabileceğinizi söylemiştim. Mesela hiç işlemeden bir resmi buraya ekleyelim.
Ekle dedim. Tabi bu bilgisayarımda daha önceden kayıtlı bir JPEG formatında bir resim olduğu için ve bilgisayarda kapladığı yerde çok da büyük olmadığından dolayı ne kadar yer kaplamış normalde? 69-70 kilobayt civarında bir resim boyutundaymış. Yani çok çabuk bir şekilde ekledi. Bir fotoğraf eklediğiniz zaman tabi yükleme, upload etme hızı ona göre değişebiliyor.